Evet arkadaşlar, merhaba, Emirhan Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün redstone lambasını nasıl yapıldığını göstereceğiz. En son bölümde tuvalet diyorum, banyo yapımını göstermiştik. Böyle giriyorduk, kapalıydı. Böyle giriyorduk, açıktı. Hatırlayacaksınız. Da şu boş yani. Böyle şöyle kapalı. Şimdi aç. Aç kapa, tamam. Evet arkadaşlar, videomuza şimdi redstone lambasını gösterelim. Evet, 3 tane redstone lambası var. Basıyoruz lever'a, üçü de yanıyor. Acaba nasıl? Buradan girdiğimizde çok basit bir devre görüyoruz. Basabilsem. Böyle bastığımızda zaten redstone dediğimiz şey kablo gibi bir şey. Yani kablo, bildiğimiz kablo işte. Kabloyu lever'dan getirip böyle getiriyoruz birinci redstone lambasına. Yani şurayı keselim, sadece birinci lamba yanar. Çünkü geri kalana kablo ulaşmıyor. Ama böyle yaptığımızda, bunu da buradan kestiğimizde sadece iki lamba yanar. Bunu buraya koyduğumuzda üç de yanacaktır. Yani mantığı kablo. Redstone dediğin kablodur arkadaş yani. Kabloyla iş yapıyorsun. Yani bu kadar basit. Lever'dan bir redstone çıkarıyorsunuz. Buradan birinci redstone'a, ikinci redstone lamba ve üçüncü redstone lamba. Yani bayağı da aydınlık veriyor. Şurayı kapattığımızı düşünelim. Çok karanlık. Bir yapıyoruz. Çok aydınlık oluyor. O yüzden çok güzel bir devre. Bugün de redstone lambasının nasıl yapıldığını gösterdim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle açılıyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.